Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Çok saygıdeğer basın mensubu dostlarımız, kıymetli dava arkadaşlarım, hoş geldiniz. Uzun zamandır planladığımız ama kongremiz sebebiyle bir türlü sizlerle buluşamadığımız için önce özür dilerim. Gerçekten siz basın mensuplarını ihmal etmiş bulunmaktayız. Mazeretimiz şudur. Aniden il kongreleri başladığı için kongre hazırlığımıza devam ederken siz basın mensuplarını ihmal etmiş bulunmaktayız. Önce sizlerden özür diliyorum. Şimdi tabii Safranbolu, Eskipazar, Merkez İlçe olarak teşkilatlarımız tamamlanmış bulunmaktadır. Ben şimdi sırasıyla ilçe başkanlarıma söz vermek istiyorum. Önce Eskipazar İlçe Başkanım Fatih Şerefli'yi takdim etmek istiyorum.
Değerli basın mensupları arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bize bugün yalnız bırakmadınız. Teşekkür ederiz. Biz Karabük'ün sorunlarını çok iyi biliyoruz. Güzel bir kadro kurduk. Artık Karabük'te siyasette biz de varız. Bildiğiniz üzere Türkiye'de yoğun bir baskı var. Siyaset olsun, insanlar üzerinde olsun. Ama biz bu baskıları aldırmayacağız. Karabük için en iyisini, en güzelini her zaman yaptırmak için uğraşacağız. Şu an mecliste bir iklim kanunu var. Onu takip ediyoruz. Karabük'ün 3 tane değerli milletvekili var. Burada umarım Karabük halkı için, çünkü bizim bölgemiz emekli ve tarım hayvancılıkla geçinen bir bölge. Burada red oyu verirler. Biz bunun takipçisi olacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Değerli başkanlarım.
Sağ ol başkanım, teşekkürler. Safranbolu İlçe Başkanım Nebi Deligöz kardeşim.
Delibaş.
Delibaş kardeşim, <laughs> pardon. Evet.
Değerli basın mensuplarımız, Anahtar Parti arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Safranbolu İlçe Başkanı olarak bu medya ve partimizle beraber olmaktan onur ve gurur duyuyorum. İnşallah ülkemiz adına en iyi şekilde güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz inşallah. Bundan sonra biz de varız.
Teşekkür ederim. Merkez İlçe Başkanım Sayın Mahmut Malkoç kardeşimi takdim ediyorum.
Evet. Değerli basın mensupları, davetimize icabet ettiniz. Sağ olun, hepiniz geldiniz, bizi şereflendirdiniz, onurlandırdınız. Partimiz 30 Ekim 2024 tarihinde kurulan, kısa bir sürede Türkiye'nin dört bir tarafında teşkilatlanmasını tamamlayıp Türk halkına umut olmak için yola çıkan bir parti. Genel Başkanımız Sayın Yavuz Ağıralioğlu, 1995-1997 yılları arasında siyasete ilk atılımını Büyük Birlik Partisi'nde Alperen Ocakları Genel Başkanlığı ile başlamış. Daha sonra da İyi Parti ile siyasi hayatına devam etmiş. Hepinizin malumu o altılı masada işte DEM Parti ile olabilecek bir ittifaka kendisi uygun görmediği için o masadan kalkmış ve kendi başına da bir parti kurma gereğini hissettiğinden dolayı Anahtar Parti'yi kurmuştur. Şimdi ülkemiz, hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Gerçekten ağır sorunlarımız var. Vatandaş geçinmekte gerçekten zorlanıyor. Bugün ben de bir emekli olarak 14.467 lira bir maaşla geçinmeye mecbur bırakılan bir vatandaşım. Hepinizin malumu hayat şartları gerçekten ağır. Yani ev kiraları olsun, gıda ürünleri olsun, hayatın her yerinde zorlanıyor vatandaş. Genel Başkanımız da biz bu konularda halkımıza nasıl bir umut oluruz diyerekten yola çıkmış bir genel başkan. Ve siyasi geçmişinde herhangi bir lekesi, sıkıntısı olmadığı için bizler de samimi olarak bu davanın içine katılım sağladık. Elimizi taşın altına koyduk. Bu davaya inanan ya da bu harekete inanan insanların hiçbir tanesi çıkar menfaat gözetmeksizin tamamen ülkemizin geleceği, çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği için sorumluluk aldı. Ben inanıyorum ki dalga dalga bu hareket yayılacak. İnsanlar bizdeki bu samimiyeti gördüğü zaman Allah'ın izniyle herkes buraya gelecek. Karabük'te biz ilk parti binamızı Zonguldak Caddesi'nde kurmuştuk. Oradan buraya gelmemiz icap etti. Burada da böyle bir yer olunca Karabük merkezdeyiz. Mako'nun tam karşısındayız. Allah'ın izniyle inanıyorum. Çözülemeyecek hiçbir sorun yok. Sadece irade çok önemli. Yani genel başkanın ya da partinin yönetimindeki olan insanların gerçekten samimiyetle sorunları çözmek için mücadele ettiği zaman ben Allah'ın izniyle çözülemeyecek hiçbir sorun olmadığına inanıyorum. Çünkü dünyanın en güzel coğrafyasındayız, en güzel topraklarındayız. Yani aklımız almıyor. Böyle bir krizi biz niye yaşıyoruz? Böyle sorunları niye yaşıyoruz? İçeride, dışarıda gerçekten zorlandığımız konular var. Genel Başkanımızın dediği gibi biz yapılanı yıkmak için değil, yapılamayanları biz de yapacağız diyerekten elini taşın altına koydu. Muhalefet demek her yapılana yanlış demek değil. Yapılan doğruya doğru, yapılan yanlışa da yanlış diyebilmektir. Biz bu niyetlerle yola çıktık. Ve siz kıymetli basın mensupları da inanıyorum ki Türk milletinin yani gözü kulağısınız. Doğruyu, yanlışı insanlara takdim eden insanlarsınız. Göreviniz çok kutsal. Doğru ve düzgün bir şekilde yerine getirildiği zaman gerçekten sizin alternatifiniz yok. Bizlerin sesini kamuoyuna duyuranlarsınız. Cenab-ı Allah çıktığımız bu yolda muvaffak eylesin. Hepinize teşekkür ediyorum.
Mahmut Başkanıma güzel sorunları çok güzel açıkladı. Teşekkür ediyorum. Tabii <clears throat> şimdi siz basın mensupları ülkemizde demokrasinin gereğisiniz. Basın mensuplarının olmadığı güçlü bir ülke, güçlü bir devlet olamaz. Önce basın özgür olmalı. <clears throat> Uzun zamandır siyasetin olmazsa olmazı olan basınımız susturulmuş ve parmak sallanır bir hale gelmiştir. Tabii basın susunca sorunlar çözülmez. Sorunların çözüm anahtarı basındır. Basın özgür olursa basın hataları, noksanları, eksikleri basın bilir, hükümeti uyarır. Hükümet basına kulak verirse vatandaşın sorunları çözülmüş olur. Maalesef vatandaşın sorununun yerine vatandaşa daha ne yükler getirelim diye herkes bunun peşinde. Gene dün %25 elektriğe zam geldi. Sanki her şey süt liman, hükümete bakarsanız her şey rayında, sesi çıkanı içeri al, konuşanı sustur, hepsine parmak salla. Biz size vergileri parmak sallayasınız diye vermiyoruz. Borçlanıyorsunuz, borçları biz ödüyoruz. Hükümetin milletine parmak sallama hakkı yoktur. Millet ister, hükümet yapar. Ama maalesef şu anda bu öyle bir duruma geldik ki basın susturuluyor, basın konuşamıyor. Bizler de çok güzel rahat konuşamıyoruz. Yani inanın her kelimeyi süzgeçten geçirerek konuşmaya çalışıyoruz. Sayın Genel Başkanım, hiçbir parti, siyasi parti bizim düşmanımız değil, rakibimizdir. Fakat biz liyakatli şöhretsizler olarak ülkenin sorunlarını biliyoruz. Sorunları konuşacağız. Bizim sadece eleştirmek için parti kurmadık. Biz ülkenin sorunlarını dile getirip mevcut hükümeti eleştiriyoruz ama biz iktidar olduğumuzda bu sorunların hepsini çözeceğiz. Sayın Genel Başkanımız 5 yılda ülkenin çözülemeyecek hiçbir sorunu olamaz. Şimdi değerli basın emekçileri, onca parti varken Anahtar Parti kuruldu. Kimiz? Bunu da sizin aracınızla milletime açıklamak istiyorum. Siyasetin sorunlarını bilene soracağız. Bizim ülkemizde en büyük sorun tek kişiyle ülke yönetiliyor. Kimseye bir şey sorulmuyor. Örnek vereyim. Mesela ben bankacı olarak bir nas dendi. Nas dendiği gün ben çok öyle ekonomi uzmanı değilim. Ama nas dendiği gün benim moralim sıfır oldu. Neden? NAS'ın sonuçlarını bekliyordum ve beklediğimin çok üstünde geldi.
Yani bugün düşünün, benim emekli maaşım bir evin kirasını ödeyemiyor. Ülkede hiçbir zaman için bir emekli maaşı bir kirayı ödeyemeyecek bir durum ben daha bu yaşıma kadar yaşamadım. Demek ki nas demekle ben ekonomistim demekle olmuyor. Ekonomiyi finansın gerektiği şekilde, yani bir finans dediğiniz zaman faizi artır, enflasyon düşür. Öyle değil. Finansın 17-18 ayağı var. Hepsi birden devreye girmeli. Burada tabii ki önce istikrarlı bir yönetim, önce tasarruf genel merkezden, hükümetten başlamalı. Aşağısına tasarrufa devam edin. Biz ama istediğimiz gibi istediğimiz savurganlığı yaparız. Örnek vereyim. En basit hepinizin bildiği işte 3 uçakla filan devlete gidiyoruz. Arabamız ayrı bir uçakta, bürokrasi ayrı bir uçakta, vekiller, Cumhurbaşkanı yakını olan yöneticiler ayrı bir uçak. 3 uçakla bir yurt dışı gezisi yapıyorsak burada tasarruftan söz konusu olamaz. Yani söz konusu edemezsiniz. Tasarruf yoktur bu ülkede. Şimdi <clears throat> ikinci bir örnek, şu anda ülkede bizim en büyük sorunumuz demokrasi. Şu anda ülkede gerçekten siz daha iyi biliyorsunuz ama ben bir siyasetçi olarak dile getirmek istiyorum. Ülkede barış, kardeşlik, hukuk, merhamet hepsi çekilmiştir. Hiçbiri yoktur. Hukukun olmadığı devletleri görüyoruz. Allah uzak etsin. Sonumuz inşallah öyle olmaz. Biz liyakatli şöhretsizler olarak, Anahtar Parti olarak, yönetimimiz hepsi konusunun uzmanı. İnşallah milletimiz de eğer inşallah takdir eder, teveccüh verirse inşallah ilk seçimde iktidara mutlaka gelmek istiyoruz. Bunun için elimizden ne gelirse biz il başkanı, ilçe başkanları ve teşkilatımız olarak biz buna hazırlanmaya çalışıyoruz. En kısa zamanda teşkilatlandık. İlk kongremizi yaptık. 20 Nisan'da da genel merkezimizin kongresi var 20 Nisan'da. İnşallah 2016'dan 2026'dan itibaren yapılabilecek her seçimlere katılmaya hak kazandık. Buraya geldiğiniz için, bizi şereflendirdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Tabii sormak istediğiniz, tanımak istediğiniz, parti hakkında sormak istediğiniz her ne varsa beklerim.
Başkanım, liyakatsız şöhretsizler dediniz.
Evet.
Liyakatli şöhretsizler.
Liyakatlı şöhretsizler.
Nedir yani bu açıklamayı?
Liyakatlı şöhretsizler ne zaman şöhretsiz ama liyakatlılar ne zaman şöhretli olacaklar? Sayın Genel Başkanımız der ki liyakatlılar ama önce dallarında başarılı olacaklar, ondan sonra şöhretliler olacak. Şimdi biz liyakatlı ama şöhretsiz. Sebebine gelince şimdi bizim yönetimde genel başkanımızın şöyle bir şeyi var. Geçmişe dönük siyasetçilerle yol yürümek istemiyor. Tamamen hiçbir şeyde yani hakkında dedikodusu olmayan, hiçbir şaibesi olmayan, dallarında uzman olan üst kadroyu kurmuş, yolumuza devam ediyoruz. Bunun adına da liyakatlı şöhretsizler diyor. Bizim Anahtar Parti'nin A'sını da izah etmek istiyorum. Sayın Genel Başkanımız der ki, bir sürü isimler, milliyetçiler, dindarlar, partiler kuruldu. Fakat hiçbiri A'ya önem vermedi. A ne acaba? A, bizim A'mızın en önemlisi Atatürk'ün A'sı. Alparslan'ın A'sı, ahlakın A'sı, adaletin A'sı. Bu minhalde Anahtar Parti'nin adı A Parti olarak almıştır. Sayın Genel Başkanımız bunu bize bu şekilde neden A'yı A koyduğunu, A harfini koyduğunu bize böyle izahatını yapmıştır. Ben de sizlere açıklamak istedim.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.